Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizlere dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Evet arkadaşlar, cumanız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Konu başlığımız şöyle: Cuma günü bu esmaları okuyanlar büyük nimete kavuşurlar. Evet arkadaşlar, İmam-ı Gazali'ye göre Cuma günü 1000 defa Ya Allah diye okuyanlar evliyalar sınıfına katılırlar. Yine Cuma günü namazdan önce 100 defa Ya Allah, Ya Hu diyen kimsenin hayırlı dileği gerçekleşir. Cuma namazından sonra 100 defa Ya Rahman diyenler unutkanlıktan ve gafletten kurtuldukları gibi kalpleri de nurlanır. Evet arkadaşlar, yine cuma namazından sonra 100 defa Ya Gaffar ismi şerifini okuyanlar affa, mağfirete mazhar olurlar. Cuma günü akşama doğru Ya Veli ismi şerifini okuyanların hayırlı dilekleri, hacetleri Allah'ın izniyle kabul olunur. Cuma gecesi 1000 defa Ya Muhsi ismi şerifi okuyanın kıyamet gününde hesabı kolay olur. Cuma günü 1000 defa Ya Vali ismi şerifini okuyarak dua edenin duası kabul olur, işleri kolaylaşır. 10 hafta süreyle Cuma günleri onar defa Ya Gani, Ya Muni ismi şeriflerini okuyan Allah'ın izniyle zengin olur dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise de acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.